Merhabalar herkese. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim oyun geçtiğimiz günlerde Chesscom'da oynanmış beyaz taşlarda ünlü bir yayıncı, aynı zamanda kuvvetli de bir büyük usta olan Daniel Naroditsky var. Siyah taşlarda ise 13 yaşındaki milli sporcumuz büyük usta Yağız Kaan Erdoğmuş oynuyor. Zaman temposu 3'er dakika. Bakalım neler yaşanmış. E4 ile başlıyor Naroditsky, D5 ile İskandinav savunmasıyla yanıt veriyor Yağız Kaan. E çarpı D5, vezir çarpı D5, D4 ile bir piyon daha merkeze gelince Yağız Kaan hemen o piyona da saldırıyor. At F3 hamlesi hem piyonu savundu hem E5'i istedi ve E D4, at D4'ten sonra da at C6 ile bu kez yine D4 karesine doğru bir saldırı gerçekleştiriyor Yağız Kaan. At çarpı C6, vezir çarpı C6 hamlelerinin ardından ise at C3'e çıkıyor. Şimdi merkezdeki piyonlar değişildi. Fillerin en sevdiği şeylerden bir tanesi. Çünkü merkezdeki kalabalık piyon yapıları fillerin hoşuna gitmez. Çaprazları kapanabilir ama şu anda filler açık çaprazlara sahip ve at C3 hamlesinin bir amacı da fil B5 ile birlikte veziri düşürmek. Fakat Yağız Kaan A6 ile bu planı engelliyor. Fil F4 gelişilince fil E6 gelişilmiş. Fil D3 gelişilince de şimdi buraya kadar her şey normal gibi. Evet, Yağız Kaan biraz fazla vezir hamlesi yaptı. Fakat o da açılışının gereğiydi. Taşlar gelişiliyor ve iki tarafta roka doğru yönelecek gibi görünüyordu. Fakat Yağız Kaan henüz 9. hamlede öyle bir şey oynuyor ki oyunun seyri tamamen değişiyor. İşte Yağız Kaan'ın hamlesi fil A3. Tahtaya düşen bir yıldırım, bir anda B2 piyonuna doğru bir saldırı var ve biz bu fili niye boşa bıraktık? Biz bu filin verip niye karşılığında C3'teki atı almak istiyoruz? Gelin bakalım. Naroditsky almıyor bu fili ama alsaydık ne olurdu? Vezir çarpı C3 hamlesi var şimdi. Ver şahı. Aynı zamanda kaleye de bakışım var. Yani vezirle kapatırsam her zaman kaleyi alabiliyorum. Bu yüzden şimdi şahı kaçtığım zaman rokum bozulacak, taşları koordine etmem zorlaşacak ve en mantıklı hamle fil D2 hamlesi. Ama bu kez de vezir E5 hamlesi var. Şimdi fil E3 oynanırsa gene vezirle kapatamıyoruz. At F6, at D5'lerle birlikte hemen E3'e doğru saldırılar gerçekleşebiliyor. Bu kez de beyazların mantıklı hamlesi fili E2'ye dönmek. Yani ileriye doğru çıkan filler bir anda geriye doğru düştü. Geriye doğru dönmek zorunda kaldı şahı savunmak için. Piyon yapısındaki bozukluk siyahların artık lehine oldu gördüğünüz gibi ve artık birçok inisiyatifimiz var. Uzun rok atabiliyoruz. At F6 oynayabiliyoruz. Fil C4, fil G4. Bu hamlelerle E2'ye saldırabiliyoruz. Sanki kazanç gibi görünüyor. Hani A1'i alıyormuşuz gibi görünüyor E2'ye basarak ama o da olmuyor. Sadece bir inisiyatif kalıyor bizde diyebilirim. Mesela fil G4 oynayalım. H3 oynasın. Fil çarpı E2, vezir çarpı E2 alabiliyor artık. Çünkü A1'i alamıyoruz açmazda kaldığımız için. Vezir E2, şah E2 gibi bir durumda aslında ata karşılık fil ama bozuk piyon yapısına karşı Yağız Kaan'ın hafif üstün olduğu bir oyun sonuna doğru gidilebilirdi. Naroditsky bunu istememiş. Yani gidip de B çarpı A3 alacak hali yok. Fil E4 oynamış. Demiş ki ver veziri. Şimdi Yağız Kaan vezirini C4 karesine gidiyor. C3'e baskısını hala devam ettirirken E4'e doğru da bakıyor. F4'e doğru da bakıyor. Konum oldukça garip, oldukça enteresan. Çünkü Beyaz taşlar gelişti. 3 hafif alet gelişti ama birazcık havada duruyorlar. Ve ne yapılacak şimdi vezir C4'ten sonra? BA3'ü şimdi alamıyor muyum? Şimdi alamıyorum. Çünkü yine vezir çarpı C3 var ve yani şahı kaçarsanız koordineniz bozuluyor. Güzel bir konum asla değil. Rokunuz bozulduktan sonra siyahlar gelişimini sürdürerek oyunda üstünlüğünü devam ettirebilir. Diğer taraftan da fil D2 yine dönersek çok kötü bir hamle yapmış oluyoruz. Sebebi de vezir E5. Tahtanın ortasında bir E4 fili var ve henüz 12. hamleler tamamlanmışken beyazlar bu fili savunamıyor. Yani vezirle savunursan A1 boşta kalacağı için, F3 ile savunursan F5 de düşeceği için E4'teki fil bir anda boşta kalıyor ve Yağız Kaan böylelikle oyunu kazanırdı. Fakat bu da olmuyor. Vezir C4 hamlesinden sonra B çarpı A3 alınmıyor ve Naroditsky'nin hamlesi fil çarpı B7. Fil çarpı B7'den sonra ya tahta ne kadar karışık şöyle göstereceğim. Yağız Kaan fil çarpı B2'yi aldı. Naroditsky ne istiyor? A8'deki kaleyi istiyor. Yağız Kaan ne istiyor? A1'i istiyor, C3'ü istiyor, F4'ü istiyor. Buradan nasıl kurtulacaksın? Bir sürü istek var tahtada ve Naroditsky yani C3'teki atı tabii ki bedavaya vermek istemiyor. Bir de şah çekerek gelecek. At D5 oynuyor. Diyor ki A8'e karşılık A1 alınabilir ama ben atımı bedavaya vermiyorum. Atımla F4'ü savunuyorum. Aynı zamanda da at çarpı C7'leri istiyorum. Bu aslında iyi bir hamle değil. Çünkü Yağız Kaan'ın kale D8 hamlesi varmış burada ama Yağız Kaan da burada fil çarpı D5'i oynuyor. Fil çarpı D5'ten sonra konum yine oldukça karışık gibi. Fil çarpı D5'in ardından vezir çarpı D5 almış burada Naroditsky. Ama benim bakmak istediğim hamle fil çarpı D5. Neden? Çünkü konumu incelemek istiyorum. Adam neler yaptı, adam neler hesapladı görmek istiyorum. Fil D5'ten sonra vezir çarpı F4 var. Şimdi fil A8 ve vezir E5 ile birlikte Yağız Kaan A1'deki kaleyi tamamen düşürdüğü için bir anda oyunda avantajı eline geçirmiş oluyor. Aksi takdirde yani kaleyi verdik, karşılığında yani kalite geriye düşmüş gibiyiz ama bunu aldıktan sonra biz hafif alet önde kalacağız. Tabii birazcık karışık hala bu varyantlar. Şah D2 oynayabiliyor. Şah D2 ile burayı destekleyebiliyor. Ama onlara hiç girmeyeceğim çünkü bu şahın pazarlara çıktı. İşte fil C3 oynuyorum. Bu şah D3'e gitmek zorunda kalıyor. O şahın güvensizliğiyle alakalı çok fazla mevzular var. Oraya hiç girmiyorum. Beyazlar burada A1'i alıp kazanıyorlar gibi siyahlar burada A1'i alıp hafif alet önde kazanıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden fil D5'ten sonra fil D5 alınmıyor. Vezir çarpı D5 alınıyor. Vezir çarpı D5 hamlesi ise aslında oyunun yine kritik anlarından bir tanesi. Belki Naroditsky şunu düşünüyordu kafasında. Yağız Kaan vezir çarpı D5 alsın.
Fil çarpı D5 alayım. İşte fil A1, fil A8, her şeyi paşa paşa değiştik. Ne oldu tahtada? Çift file karşılık fil at bir konum. Yağız Kaan'ın gelişimde sıkıntıları var. C7'ye saldırıyorum. A6'ya da saldırırım. Bu şekilde üstün bir pozisyona giderim diye düşünüyordu. Fakat işler böyle gerçekleşmiyor. Vezir çarpı D5'ten sonra başka bir seçenek şu olabilir. Ya vezir çarpı F4 alamıyor muyum? Vezir çarpı F4 de kazanan hamlelerden bir tanesiymiş ama biraz bilgisayara göre kazanan hamle. Çünkü şimdi fil C6 var. Fil C6'dan sonra şah F8 olursa fil A8, vezir D8 mat istekleri olacak. Şahı E7'ye çıkmam lazım. Vezir D7'den sonra şahı F6'ya çıkmam lazım. Kazanıyorum ama nasıl kazanıyorum? Şahımı biraz pazarları dolaştırıyorum falan. Buralara da girmiyor Yağız Kaan. Yağız Kaan diyor ki ben burada fil C3 şah çekiyorum. Şimdi ne yapacaksın? Oyunun en kritik anındayız. Şimdi şahın zaten kaçabileceği bir tane kare var. O zaman önünü kapatalım. Fil D2 oynayalım. Fil D2 oynanamıyor. Sebebi vezir çarpı D5 alınacak. Fil çarpı D5'ten sonra fil çarpı D2 şah. Şah alınca da kale D8 hamlesiyle birlikte bu kez D5'teki file veda ediyor. O beyaz fil ne çekti? Bir E4'ten düşüyor, bir D5'ten düşüyor. Bu şekilde file ve C4 ile ister savunursa C6 ile düşecek ve Yağız Kaan oyunu hafif alet önde kazanırdı. Bu yüzden fil C3 şah çekmeye fili kapatamıyorum. Veziri kapatmayacağım. O zaman şahı kaçalım. 14. hamlede şahını kaçıyor Daniel Naroditsky ve 3 dakikalık süresinin 1 dakika 56 saniyesi var. Ama bu hamleden sonra Yağız Kaan kale D8 oynuyor. Rakibinin vezirini düşürüyor ve Daniel Naroditsky, 3100 küsür puanı olan Daniel Naroditsky 14. hamlede oyunu terk ediyor. Açıkçası böyle oyunları genelde anlatmıyorum. Çünkü evet, yani bu oyuncular birbirlerini işte bazen açılış kötü gider. 10 hamlede yenebilir, 15 hamlede yenebilir. Yağız Kaan'ın da böyle kaybettiği oyunlar vardır ama bu oyun enteresan bir şekilde hoşuma gitti. Çünkü çok fazla taktik var ve fil A3 ile birlikte Yağız Kaan birazcık konumu buraya zorluyor. Naroditsky gibi bir isme karşı böyle taktik dişe diş bir mücadeleye giriyor ve 14 hamle sonunda kuvvetli bir büyük ustaya karşı aslında güzel bir oyun kazanıyor. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Kendi ilgimi çektiği için açıkçası sizlerle paylaşmak istedim. Şah çok kötü durumda. A1'deki kale istekte, vezir düştü. Oyunun terkini anlatacak daha da fazla zaten bir şey yok. Naroditsky nerede hata yaptı? Ya muhtemelen Naroditsky bu fil A3 hamlesini bir beklemiyordu. 2, fil C1 dönebilirdi. Fil C1 dönseydi onu da herhalde insan kendisini kabul ettiremiyor. Yani ben 2600 küsür eloya sahip, 3100 internet puanına sahip bir büyük ustayım. Yani bir fil A3'e ben böyle fil C1 mi döneceğim? Hani ben de saldırırım, oradan bir şeyler bulurum dedi. Ama bulamadı ve oyunu kaybetti. Ben bugün sizlerle bu mücadeleyi paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Diğer mücadelelerde ve videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.